Yıldızlar, gezegenler ve hatta canlılar var olabilir mi? Çoklu evrenlere hoş geldiniz. Beyninizi yakmaya hazırsanız başlayalım. Kuantum alan teorisinin sıfır nokta enerjisi konusunda öngördüğü yüksek değer arasındaki uyumsuzlukla ilgili ve birden fazla evren varsa bu sorun ortadan kaldırılabiliyor. Tabii ki sadece iki tanecik de evren olmak zorunda değil. Şöyle düşünün, büyük patlamanın başında var olduğuna inanılan tekillik belki de var olan tek tekillik değildi. Eğer bu doğruysa sonsuz sayıda tekilliğin olduğu bir doku hayal etmemiz gerekiyor. Ve bu noktalar, yani tekillikler, birbirinden bağımsız büyük patlamalarla yepyeni evrenler doğuruyor olabilirler. Hatta bu evrenlerin bir kısmı birbirlerine çok yakınsa belli bir noktada yeterince irileşerek birbirleriyle temas ediyor bile olabilirler. Hatta ve hatta bir evrenin genişlemesi bir diğerinin yok olmasına neden oluyor bile olabilir.